Word after word, I keep teaching you how to say it right. Mistakes are made and that's okay. If you're lost, you can watch, repeat with me, every word by word. If you mean Google, but you say goggle, well, that's not right. That is not right. Well, that's not right. But never give up, never giving up. So let's start the video and make it right. Welcome to our video. I have a surprise guest for you.
Guess who it is? Dun, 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 dun. Hello everyone. Today we're gonna talk about pronunciation. Pronunciation. Okay, so if you're ready, let's get right into it. Today I'm gonna help my mom do the pronunciation. You will see me in the video. I hope you enjoy the video. Let's get right into it.
Nereden hatırladı, nereden buldu bilmiyorum ama bu kelime.
Elite, elite.
Elite kelimesi, doğrusu elit, çok elit bir insan, çok elit bir tabaka. Elite ama elite değil bu, değil mi? Elite. Bayağı Türkçenin eliti biraz daha böyle l, l, elite diyorsun. Ama elite demiyoruz lütfen. Elite. Honest.
Honest.
Honest işte değil. Honest burada birazcık Trakyalı gibi davranabilirsin. H'yi unut. Honest be. Çok honest'sın be. Honest. Yani honest ne demek Ayza?
Dürüst.
Honest. Honest değil. Honest. Honest. Yine Trakyalı bir kelimemiz hour. Hour değil, whore değil, hour. Neymiş Ayza?
Hour.
Hour. Neymiş Ayzacığım?
Hour.
Ayza'nın çok sevdiği, daha doğrusu Ayza ile Çağrı'nın çok sevdiği tatlılardan bir tanesi daha. Ama ne olur yalnız bu tatlıyı yanlış söyleme, yoksa tatlı yerine başka bir şey ısmarlamış olursun. Ve evet Ayza, ne ısmarlamış olursun?
P.
Aa, niye güldün kız?
<laughs> P.
Bezelye. <laughs> Bezelye veya Ayza'nın güldüğü üzere idrar anlamına da gelmekte. Pee. Oh my God, there's pee on the floor. I gotta go pee. Ama buradaki pee değil. Ne Ayza?
Pie. Pie.
I need a piece of.
Pie.
I do not need a piece of.
P.
There you go. <laughs> Bu da önemli kelimelerden bir tanesi. Çünkü e, gereksiz bir harf var önünde. Bazı kelimelerde, İngilizce kelimelerde bu oluyor biliyorsunuz. O yüzden çok sorgulamadan sadece ne olduğunu öğrenirseniz hayatınız daha kolaylaşır. Neyi gösteriyor Ayza?
A wrist, not a wrist.
<laughs> Evet, bu bir wrist, wrist falan değil. Yani W var, aha Buse ben bunu yaparım wrist demeyin. Yanlış yerde buselik yaparsınız. Bu W söylenmeyen bir W. Bu ne Ayza?
Wrist.
Yes, not wrist.
It's also wrong. It has a W. Whoa, whoa, wrong. No. Wrong.
Doğru söylüyor. Wrong, wrong değil, wrong, wrong. Sizden gelen bir yorum. Yorumlardan çıkarttığımız listeme koyduğum bir kelime. Yani bunu yanlış söyleyen var mıdır hiç düşünmedim. Ama demek ki varmış ki bu listeye yazıldı hem de birkaç defa. Google. Ne değil Ayza bu?
Goggle.
Goggle deniz gözlüğü demek. <laughs> Google'da arama motorunun adı. Şimdi arama motorunu sen gidip deniz gözlüğüyle karıştırma yani. Google iki tane O olduğu zaman nasıl okunuyor Ayza?
Ooh.
Ooh, Google.
Goo.
Oradan aklına gelsin. Çünkü Google'a girdiğin zaman böyle uuu neler var neler görüyorsun. Oradan aklına gelsin. İki O var. Ooh, Google. Google değil, Google.
Google.
Bu kelime istemişsiniz. Naked.
E. Naked, naked, naked.
Naked. Naked yazılışı naked. Naked. Naked de değil, naked. Böyle birazcık zamanınızı vere vere, böyle sindire sindire. Naked. Neymiş Ayza?
Naked.
Alright. Yine sizden gelen bir istek.
Fashion.
Fason, fashion. Maybe if you are French, it is maybe fashion. Fashion, fashion.
Ve gelelim bu zorlandığınız kelimeye. Ayza, bunu okuyabilir misin? Nasıl okursun?
Contemporary. Contemporary.
Yes, contemporary, çağdaş, modern, contemporary dance, contemporary music, contemporary art. Benim hiç anlamadığım contemporary, böyle modern art, sanat falan. Her zaman ne diyorum? Böl, parçala, fethet. Contem...
Contemporary.
Aa, siz okulda öyle mi yapıyorsunuz Ayza? Yap bakayım tekrar.
Contemporary.
Contemporary. Söyleye söyleye contemporary, contemporary ve contemporary'e geçiyorsun. Contemporary diyemiyorsun zaten. Contemporary. Bunun bir tık daha düzgünü contemporary, contemporary, contemporary olur. İkisi de olur. Ama doğrusu ne? Contemporary. Doğrusu ne Ayza? Söyleye söyleye karışıyor.
Contemporary.
Contemporary, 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 contemporary. Contemporary. Contemporary.
No, now you're going to Indian, okay?
A contemporary! Very nice. If you'd like to watch more of our videos, please stay tuned for our contemporary videos. O zaman söylemek daha kolay Ayza. Contemporary. Biz isterseniz düz söyleyelim.
Contemporary.
Contemporary. Aman derim, variation gibi dikkat edin. Daha önce yapmıştık. Variation. Variation değildi bu. V, V, V. Bir V var. Bir de ne var Ayza? W var. O zaman olduğunda ne oluyor? V.
W.
Bu olduğu zaman ne oluyor? V olduğunda?
V.
V, V. Ve bunu nasıl okuyoruz o zaman?
Vi. Vehicle.
Gözünü nasıl okuyorsun kız bunu?
Which one is it?
Bu. V.
Vehicle.
Aynen. Vehicle. Vehicle değil. Vehicle.
Vehicle.
Vehicle da değil, evet. Vehicle da değil. Neymiş bu Ayza?
Vehicle.
Ne değilmiş Ayza?
Vehicle. Vehicle. Vehicle.
Vehicle. Kriz geçireceğim. Kriz dönemi, kriz yönetimi. Bunun İngilizcesini nasıl söyleyeceğim? Krizde kaldım. Kriz. I manage kriz. Yani yine söylüyorum, böyle bir şeyle gelsen ve gerçekten kriz ortamıysa insanlar aa ne diyor bu deli mi ne demezler. Kriz olduğunu anlayacak yani, adam krizde, kadın krizde, hayat krizde, o yüzden kriz management için geldiğini anlayacaktır. Ama yine doğrusunu bil, Ki kriz management'ını doğru yapacaklarına inansınlar, sana güvensinler. Bu kelimenin doğru kullanışı, doğru söylenişi nedir Ayza?
Crisis.
Crisis. I'm going through a crisis.
Crisis.
She's going through a crisis.
Crisis.
There is a big crisis. The world is in crisis.
Crisis.
O ne? Ağlıyor krizde ya. Hiç krizlere falan gelmeyin ona. Umarım bu videoyu beğendiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Don't forget to subscribe, leave a like, and comment down below which one was your favorite one. Like the word. Bye!
Bye.
On top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? It's been a yeah. I'm on top of the world, eh? It's been a lot since I met you. <laughs> I hope you liked the video. Don't forget to subscribe, leave a like, and don't forget to comment down below.